Ve sevgili seyirciler, şimdi de gazeteci yazar abimiz Yaşar Eyice ile birlikteyiz. Farklı Yorum köşemizde hemen kendisine merhaba diyelim. Yaşar abicim selamlar, merhabalar.
Selam Deniz Özek, selam. Hayırlı haftalar, güzel haftalar, keyifli haftalar olsun.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzel bir sabah olsun, güzel bir gün olsun, güzel bir hafta olsun. Her zaman aynı şeyleri diliyoruz. Bereketli olsun. Ülkemiz kalkınsın, cebimizdeki paralar artsın, değer kazansın. Daha ne dileyelim, değil mi?
Evet, sevgili Deniz Özek, ne diyeyim ben? Güzellikler diliyorum. Başka dileyecek bir şeyim yok.
Evet.
Ama şundan belirtmek istiyorum. Güzellikler derken ama güzelliklerin yanında bir de bakıyoruz çirkinlikler var. O çirkinliklerden nasıl veya vatandaşın sıkıntıları çok fazla, hangisini anlatayım diye düşünüyorum sevgili Deniz Özek. Bak şimdi bugün canımı sıkan bir nokta oldu. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi öğrencisinin Rus romanlarındaki gibi yaşıyoruz. Boğazından kısıp ceket alıyorsun söylemi yüreğimi sızlattı. Ve aklıma Ahmet Arif'in dizeleri geldi. Çiçek gibi insanların kalbini kırdınız, bahçeleriniz bahar görmesin. Bak ne kadar güzel laflar değil mi Deniz?
Evet, evet. Yani şöyle adamın ahında bile bir edebiyat var.
Ya bir öğrenci bak diyor. Evet sevgili Deniz Özek. Bak hemen başka bir konuya geçeceğim. Son zamanlara dikkat ediyorsun.
Hı hı.
Geçen haftalarda gördük ve hala yaşıyoruz. Cumartesi günü bir video seyrettim. Altta birisi bir not gelmiş bir hanım. Girdim baktım. Hadi konuşmak istemiyorum, adını falan da vermeyeyim. Diyor ki ben hakkımı helal etmiyorum. Sen bahsetmiştin ya. Ya kim kim hakkını helal etmiyor ya? Akıl alacak bir şey değil. Sen Atatürk'ü biliyor musun ya? Atatürk, laiklik sadece din ve dünya işlerinin ayrılması demek değil. Vicdan, ibadet ve din özgürlüğü demektir demiş. Bu ne demek biliyor musun? Eğer bunu demez, Türkiye şu anda Irak, Suriye, Afganistan gibi gözyaşlarının dinmediği bir ülke olmuştu. Laiklik sayesindedir bu. Değerini bilelim.
Evet, peki şimdi ben bu konuyu atladım galiba.
Büyük Atatürk'e saygı ve minnet analım.
Bu kadın kim için hakkını helal etmiyormuş?
Atatürk'le ilgili bir video izledim ve altında bu kadının o laf vardı.
Yani şimdi açık
Hakkımı helal etmiyorum diyor. Ya ben öyle anladım. Hakkı, akıl alacak bir şey değil.
yani şimdi açık konuşmak gerekirse Kurtuluş Savaşı'nda o kadar insanlar hayatını verdi, Türkiye'yi kurtardılar, bu duruma getirdiler. Yani sadece Atatürk değil. Peki o insanlar Atatürk'te başta olmak üzere onların önderi olmasaydı şu anda bizim Yani bu kelimeleri de ağızdan çıkarmak istemiyorum ama o zamanlar Yunan mezaliminde biliyoruz yani genç kızların ırzına geçildi, kadınlarımız harcandı vesaire, çaldılar, çırptılar her şey. Yani kendisi yaktılar, yıktılar, kendisinin soyu belli olacak mıydı?
Yaktılar.
Ya bir de bunu düşünse ataları belli olacak mıydı? Hayır.
Düşünmüyor. Okuma yok.
Hiçbir şey yok.
Dinlemek yok. Öğrenme yok. Talimatla iş yapıyorlar. Aldıkları maaşı hak ediyorlar. Maaşlı bunlar. Bak Deniz, dikkat ediyorum. Son bir hafta birkaç yerden de ihbarları geldi. Belli bir merkezden idare ediyorlar. Evleri ziyaret eden hanımlar var. Böyle haklı başına gözüküyorlar.
Evet.
Laf aracılığı, lafı çeviriyorlar ve ne diyorlar biliyor musun? Hakkımı helal etmiyorum. Aynı bu kadının söylediği gibi. Ya akıl alacak bir şey değil. Yani bana göre muhalefet de veyahut Atatürkçüler de laik düzenin savunucusu bizler de buna çok dikkat etmemiz lazım ve halkı uyandırmamız lazım. Ve bilinçli bir şekilde yapıyorlar. Bakıyor görüyorsun imam şekline, hoca şekline, kılıfına girmiş insanların Atatürk için veya Cumhuriyet için söylediklerini biliyoruz, duyuyoruz, görüyoruz. Yani akıl alacak bir değil. Ya en son şorta getirdiler. Erkeklerin şort giyemez dedi. Kadınlar birbirine. Vallahi billahi gördüm. Cumartesi günü bir adam böyle karşıdan geçen iki hanıma bilmem neleri gözükecek sanki diyordu. Lafa, sana ne diyecektim? Hadi dedim kendimi tutayım. Böyle ve de yanındaki bir genç çocuk vardı 17-18, ona söylüyor, onu böyle bilinç altına yerleştirmeye çalışıyor. Yani algı var ya, algı yöntemi, bunlar algı ile bazı gençleri veya şeyleri kendilerine çekmeye çalışıyorlar. Yani akıl alacak bir şekilde, programlı bir şekilde Cumhuriyet'in temel değerlerinde taş koymaya, bizi yıkmaya, Afganistan'a benzetmeye çalışıyorlar.
Yaşar abi ben şimdi senin bu verdiğin örnekte bir de benim Deniz Medya sayfamda bir hoca müsveddesinin diyeyim ben.
Geçenlerde görmedik mi? Evet.
Dini kullanan müsvedde insanı, yani insan bile diyemiyorum, adam bile diyemiyorum ona, kalkıp erkeklerin şort giymesinden bahsetti. Bunun da günah olduğunu, bunun da yanlış olduğunu vesaire vesaire saydırdı kendine göre saçma sapan Türkçesiyle.
Evet.
Ben bunların bu tip güruhun nabız yokladığını düşünüyorum.
Evet.
Tepkilerin ne olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Önce böyle nabız yok diyorlar. Kamuoyu oluşturmaya çalışıyorlar. Eğer işler giderse hemen çevir, kazın ayağı yanmasın. Hemen çeviriyorlar.
Lafı değiştiriyorlar, öyle demek istemedik diyorlar, yanlış anlaşıldık diyorlar falan filan.
Adet değil midir?
Bunların sistemi bu.
Adet değil midir abi? Siyasiler de bir şey söylüyor. Örneğin Atatürk'le ya da daha başka bir değerlerimizle, milli değerlerimizle ilgili bir şey söylüyor. Tabii millet ayaklanıyor, tepki gösteriyor. Bu sefer çıkıyor ikinci demecinde de diyor ki ben yanlış anlaşıldım. Kardeşim sen nasıl yanlış anlaşıldın? Çatır çatır hakaret ettin, çatır çatır da bu konuya karşı olduğunu söyledin. Nasıl yanlış anlaşılıyor? O zaman düzgün anlat kendini bakalım nasıl anlatacaksın? Öyle değil mi? Hemen yanlış anlaşıldım.
Bravo. Sevgili Deniz Özek, yani bu öyle her tahmin ediyorum bundan sonra sık sık bu konuları konuşacağız, göreceğiz, yaşayacağız. Bak şimdi Ahmet Bey ile Mehmet Bey var. İkisini tanıyorum ve tabii isimlerini vermiyorum İzmirli oldukları için şey yapıyor. Bunlar ne yaptı biliyor musun? Cuma günü bir restoranda balık yediler. Balık. Yiyebilirler.
Evet.
Ve de ikisi de zehirlendi. İkisi de şu anda hastanede. Ya balıktan zehirlenme olur mu? Olur. Özellikle palamut var ya, şu anda palamut zamanı. Hani böyle ucuz diyorlar, al diyorlar, 30 lira 40 lira tanesi kocaman palamut.
Hı hı.
Bir aileyi 2 günde besler. Ve restoranda akıl alacak bir şey değil. Bir restoranda balıktan zehirlenmek demek onun bayat veyahut hijyensiz bir şekilde şeyini yaptı demek, servisini yaptı demektir. Ve olacak işte sorduğun zaman kardeşim sen de sudan zehirlenmişlerdir diyor. Yani yemekten değil. Su ne de? Hani kapalı şişe geliyor ya sular. O da su şirketlerine topu atıyor.
Evet.
Bence hastanelerde hastane polisleri var ya. Neye bakıyor hastane polisleri?
Evet.
Ya, genelde bıçakla, silahla, ateşli silahla yaralanmalara bakıyor. Geliyor ifadesini alıyor veyahut savcılığa bildiriyor. Şu şöyle olmuştur böyle. Bana göre böyle bu tip zehirlenmeleri de hastane polislerinin, emniyetin bakması lazım ve de bu şirketler hakkında isterse dünyanın en lüks şirketi olsun, en meşhur yeri olsun hemen araştırma yapılması lazım diye düşünüyorum. Şimdi Ahmet Bey ile Mehmet Bey hastanede 4 gündür serum veriliyor.
Evet.
İşte antibiyotik şey yapıyor. Ve bu arada öğrendim. Dedim ki nedir bu, ne oluyor dedim. Amip dizenteri olmuşlar. Ya balıktan ilk defa duyuyorum. Balıktan amip mu?
Yaşar abi, Yaşar abi şu var yalnız bak lafının arasına giriyorum kusura bakma kesiyorum ama şimdi benim de aldığım duyumlar var.
Evet.
Özellikle sen de bilirsin ki Boğaz'da tutulan balıklar var.
Evet.
Hani insanlar şahsi olarak tuttukları balıklar var İstanbul'da ya da İzmir'de Mithatpaşa Caddesi'nde.
Evet. Bu işten geçinen de var. Evet.
Evet, Mithatpaşa Caddesi'nde birçok şey görürüz. Balık oltasını atar, adamlar tutar vesaire.
Evet.
Evet.
Bu konuda ustalaşmış kişiler, yani balık tutup da o balıkları kendisi tüketmeyip restoranlara satanlar var.
Evet.
İşte şimdi Körfez'den alınan ya da Marmara'dan alınan, Boğaz'dan alınan bir balık ne kadar temiz, ne kadar yenilebilir olabilir diye insan düşünüyor. Buna nasıl bir önlem getirilir bilemiyorum ama getirilmesi gerekiyor. Öyle değil mi?
Bravo. Güzel bir şeye noktaya parmak bastın. Bu da ele alınacak konulardan birisi. Ama bunu İstanbul'un süsü veya şehirlerin süsü de kabul ediliyor.
Evet.
Veyahut ailesinin gıdasını alıyor diye. Bir ara İzmir'de biliyorsun kordonda balık tutmak yasaklanmıştı. Zaten şu anda tutan yok. Sahillerde tutulması yasaklanmıştı. Çünkü denizlerde biliyorsun kurşun oksit var denizlerin dibinde o balıklardan. Ondan kurşun alıp insanların hasta olması da müsaitti.
Evet.
Bu yasaklanmıştı. Kordon boyunda birçok yerde yazardı. Balık tutmak yasaktır diye.
Ama Yaşar abi şeyde
Hatta evet.
şunu söyleyeyim. Mithatpaşa sahil bulvarında dolu balık avlayanlar.
Evet.
Herhangi bir yasak yok. Ben hani engelleyen yok ya da yasak var da ya da yasak var da o maddeyi uygulayan bir merci yok.
O şeye kalktı, sistem işlendi diyorlar.
Kontrol yok.
Evet.
Bilemiyorum.
Evet. Yani keyif diyorlar, zevk diyorlar. Keyif olur mu olmaz mı bilemiyorum. Ben çünkü balıkçılık yapmadım. Ama benim bir tane şeyim var. <laughs> Balıkçı lisansım var.
Oo, çok güzel.
Bir ara kurs gitmiştim, balıkçı lisansı almıştım. <laughs> Bakanlıktan vermişlerdi. Ama ne balık avına çıktım, ne tayfalık yaptım, ne bir şey yaptım. Dursun dedim, böyle merak etmiştim. Ama hayatta bir kere balık böyle tutmadım.
Hı hı. Ama onun zevki de başka. Mesela ben bir tekneyle şöyle 150-200 metre açılıp orada balık tutmak onun keyfine doyulmuyor. O sessizlik, o dinginlikte böyle kafa dinlemek çok güzel bir şey.
Evet, öyle diyorlar. Bak şimdi sen motosikletçisin. Sana motosikletle ilgili bir haber vereyim. Belki haberin var. Önder Şeren yazmış bana.
Evet.
Trafikte tartıştığı motosikletli 7 yerinden bıçaklayan minibüs sürücüsü serbest bırakılmış. Hukukçu arkadaşlara soruyorum. Bilmediğim için tutuklanması için tam olarak ne yapması gerekiyor diye sormuş. Ama motosiklet defalarca bıçaklayan minibüs şoförü de sonradan öğrendiğime göre tutuklanmış, bir başka kanaldan da öyle bir haber geldi. Ama şoför ne demiş biliyor musun? İfadesinde motosiklet sürücüsünün kendisine saldırdığını iddia ederek benim de parmağımda yara var demiş. Adam <laughs> yerinden motosikletçiyi bıçaklıyor. Adam hastanelik oluyor, can çekişiyor ve de söylediği benim bile parmağımda yara var diyor. Kendisini böyle savunuyor. Ya neler oluyor değil mi?
Sorma, sorma. Çok şey var. Çok böyle şey olarak gözümüze batan o kadar çok şey var ki, yani bir suç teşkil edeceğini düşündüğümüz ama maalesef ki hakim karşısına çıkınca da serbest bırakılan çok olaylar var. Yani ne denebilir, ne yapılabilir? Bunlar daha sonraki bu suçu ya da bu olayı işleyecek olanlara bir ilham ya da cesaret verir mi? O da tartışılacak bir konu.
Sevgili Deniz Özek, az önce Boğaz'dan, balıkçılardan bahsettik. Biz Mithat Paşa'ya geldik, sahil kesimine geldik, Mustafa Kemal Sahil Bulvarı'na geldik, anlattık.
Evet.
Sen, bak Boğaz'dan bahsettin ya, Boğaz'da İstanbul'a giden ne yapar? Önce Boğaz turu yapar. Eminönü'nden böyle binerler veya Beşiktaş iskelesinden veya Kadıköy iskelesinden teknelere, genelde Eminönü'nde durar. Binersin, güzel bir Boğaz turu yaparsın. Hakikaten keyfe de. Ama bu teknelerden şikayet var. Neden biliyor musun? Şeyleri sonuna kadar açıyorlar. Müziği. Ve de müzik öyle. Bir de şimdi Araplara şey yapıyorlar ya, anons ediyorlar Arapça veya İngilizce ve bütün Boğaz'ı geçerken Arapça müzik çalıyorlar veya Türkçe müzik çalıyorlar. Bu ne yapıyor? İki yakayı da oturan insanları, çalışanları rahatsız ediyor. Geçenlerde polis baskın yaptı. Deniz polisi bu motorla ne çıktı biliyor musun? Araplar için özel nargile şeyleri, salonları yapmışlar. Halbuki kapalı yerde sigara içmek, nargile içmek yasak. Ceza yaptılar. Yani gürültü şikayetleri Boğaz'da da var, İzmir'de de var, İstanbul'da da, Ankara'da da, her yerde var. Komşu bile, komşunu da rahatsız ediyoruz. Kapalı yerlerde bir bakıyorsun birisi müziği fazla açıyor.
Evet.
Artık komşuluk hatırı diyorsun, ses çıkarmıyorsun ama olacak şey değil.
Evet. Peki son olarak hangi konuya değinmek istersin? Toparlamak zorundayız Yaşar abicim.
İngiltere'de şeyler yasaklandı. Çocukların okullarda telefonlar yasaklandı.
Hı hı.
Ve yasaklanınca büyük bir başarı elde edilmiş. Yani ilerleme kaydedilmiş. Onun maddeleri sıralanmış. Şimdi bizim burada da fizik öğretmeni Makbule Yeşilhan'ın da bunu okumuş. Bana diyor ki ya Türkiye'de de bu diyor zaten uygulanıyor diyor, haberi yok mu diyor. Yani onu İngiltere'deki haberi veren arkadaşa. Ya kardeşim, Türkiye'de de marka hastalığı var.
Hı hı.
Çocuklara marka hastalığı. O onu giydi, bu bunu giydi. Bizim zamanımızda neydi? Kara önlük vardı. Kara önlük giyerdik. Beyaz yakamız olurdu. Yaka olurdu çocuklarda. Daha sonra ortaokulda da böyle kravat işte bir okulun şapkası olurdu. Böyle giderdik. Ama şimdi öyle değil ki. Artık bunun sonu yok. Ne dedik? Üretici toplumda tüketici topluma gittik. Tüketici topluma geçtiğimiz için bunu çocuklarımızı tabii istiyor. Ama hele son zamanlarda alan var, alamayan var.
Ne olacak bu işin sonu bilemiyorum. Ve yine Makbule Hanım ne diyor biliyor musun fizik öğretmeni? İlginç bir şey söylüyor. Artık bütün sınavlara karşıyız diyor. Yeteri kadar sınavla ölçülüp sınandık. Uzmanlık tecrübeyle olur, sınavla değil, ünvana da ihtiyacımız yok diyor. Bir yanda da hani biliyorsunuz laflar çıkıyor ya her sene öğretmenler tekrar imtihan olacaklar, numara puan verilecek bunlara şey yapılacak.
Uzman öğretmenlik konusu.
Yani
Uzman öğretmenlik konusu çıktı bir ara.
evet.
Hı hı.
Ha, Makbule Hanım bir de ne demiş biliyor musun? Bir not daha atmış. Ben diyor bu hani sözleşmeli öğretmenlere karşıyım diyor. Ya diyor bir sürü öğretmen var diyor. Bu öğretmenleri diyor açık var diyor. Açığa atasınlar ya diyor. Ücretli okulların, özel okulların aldığı öğretmenler asgari ücretle çalışıyor. Hatta asgari ücretle bile değil. Diğer devlet okullarında da alınan bazı öğretmenler, ücretli öğretmen ders başına para alıyorlar.
Hı hı.
Ders başına aldıkları parayla ne oluyor biliyor musun? Ayda ellerine 2000-3000 lira falan para geçiyor en fazla. 2000-3000 lirayla bir öğretmen ailesine nasıl bakacak veya kendi nasıl geçinecek? Bu da bir yara böyle bizim için, insanlarımız için, Türkiye için. Umarım Milli Eğitim Bakanlığı bu konuya el atar ve bakanlık artık bu dönemde bu öğretmenlerin bu sıkıntısını da giderir ve artık öğretmenler de hak ettikleri ücreti alırlar, insanca yaşarlar diye düşünüyorum.
Evet. İnşallah. Zaten 2023 seçim sürecine girdik. Yani çok şey seçim dolayısıyla çok şey haberler alacağız. Güzel haberler alacağız. Yani insanlarımıza faydası olacak.
Senin ağzı açılacak.
<laughs> Cebine faydası dokunacak. Emekliler konusunda çalışanlar ki Cumhurbaşkanı'nın açıklaması vardı. Onlara katkı sağlayacak, hem işverene hem de çalışanlara katkı sağlayacak bir açıklamada bulundu. Bunun gibi daha da iyisi, daha da iyi açıklamalar mutlaka gelecektir. İşte bu sürecin bütün kesimler tarafından çok iyi kullanılması gerekiyor. Vaatler var ortada ki vaatler daha da artacaktır. Hem muhalefetten hem de iktidardan. Bu fırsat tam kullanılabilecek bir fırsat.
Evet.
Umarız 2023 bizler için hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Son bir şey anlatayım, gülelim. Hani sürü şeyi psikoloji derler ya, onunla ilgili.
Evet.
Belki görmüşsündür. Brezilya'da CrossFit yapan bir grup böyle insan bir restoranın önünden geçiyor. Böyle koşarak geçiyorlar. Halbuki onlar fit olmak, kendilerini korumak istiyorlar. Geçerlerken arka Bir ara bir tanesi arkaya bakıyor. Bunu gören restoranda herkes onlarla başlıyor. Restoranı terk ediyorlar, başlıyorlar kaçmaya. <laughs> Onlar kaçmaya. Onlar koşuyor, onlar kaçıyor. Yani böyle tuhaf şeyler de oluyor dünyada. Biz de artık böyle gülüyoruz. Hep gülelim, gülelim, gülelim.
İnşallah, inşallah, inşallah diyelim Yaşar abicim. Çok teşekkür ediyorum. Verdiğin bilgilerden, paylaştığın yorumlarından dolayı çok teşekkürler. İyi haftalar olsun sana da.
İyi haftalar olsun.